Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyası modelimizin yapılışını yapacağız. Bu modelimiz için küçük boy serum halkaya ihtiyacımız var. Ee, önce ipim e, iki zincirle tığ battısını ve e, serum halkalarımızı örüyoruz. Daha sonra çiçeğimizi örüyoruz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce bir, iki tane zincir çekiyoruz. E, kumaşımızın, yazmamızın veya tülbentimizin herhangi bir yerinden ipimizi sabitliyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Bir adım ileriden tığ battısı yapıyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığ battısı yapıyoruz. Her iki çiçeğimizin arasında yedi tane tığ battısı oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane zincir çekiyoruz. Bir adım ileriden tığ battısı yapıyoruz. Şimdi serum halkamızdan bir tane alalım. Hemen halkamızın içinden sık iğnesi yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, on tane sık iğnesi örüyoruz. Diğer serum halkamızı alıyoruz. Tekrar şimdi diğer serum halkamızdan devam ediyoruz. Halkamızın içini toplamda yirmi sık iğnesi dolduruyoruz. yirmi tane sık iğnesi örüyoruz. altı, yedi, sekiz, on iki, on üç, Toplamda yirmi tane sık iğnesi dolduruyoruz. İlk yaptığımız sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz ve diğer burada ilk birinci serum halkamızdan tekrar sık iğnesi yapıyoruz. on tane bu e, burada sık iğnesi örmüştük. Şimdi diğer tarafta da yine on tane sık iğnesi örelim. iki iki dört altı yedi sekiz dokuz ve on. Tekrar burada da yine birinci e, sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. bir iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar e, tığ battısını örüyoruz. bir iki tane zincir çekiyoruz. Tığ battısı yapıyoruz. bir iki tane zincir çekiyoruz. Aralarda her iki çiçeğimizin arasında yedi tane tığ battısı oluyor. bir iki üç dört beş altı ve yedi. Evet, bu şekilde örüyoruz. Tekrar serum halkamızı alalım. Yine halkamızın içinden, birinci halkamızın içinden on tane sık iğnesi örüyoruz. iki, dört, altı, yedi ve sekiz, dokuz, on. Bir tane daha alalım. Şimdi tekrar Buradaki halkamızın ikinci halkamıza geçiyoruz. Halkamızın içinden e, toplamda yirmi tane sık iğnesi örelim. Gelelim arkadaşlar. Evet, yirmi tane sık iğne ördük. Tekrar birinci sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle halkamızı kapatıyoruz ve birinci halkamıza geçiyoruz. Burada da yine diğer tarafını on tane sık iğne örmüştük. Burada da on tane sık iğnesi örelim. sekiz, dokuz ve on. Tekrar burada da yine birinci sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. bir, iki tane zincir çekiyoruz ve tekrar tığ battısını örüyoruz. Aralarda yedi tane tığ battısı örüyoruz. iki tane zincir çekiyoruz ve yedi tane tığ battısı örüyoruz. Bu şekilde zeminimizi hazırlıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aralarda yedi tane tığ battısı bırakmıştık. Dördüncü e, tığ battısı tepesinden ipimizi sabitliyoruz ve e, orta boydan biraz büyük bir örümcek yapıyoruz ve hemen burada birinci, yani iki serum halkamızın hemen ilk sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz.
Trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki sık iğnesi tepesinden üçlü bir trabzan, tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane zincir, diğer tarafla aynı boy bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü tığ battısından sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Aynı diğer tarafla aynı boy bir örümcek yapıyoruz ve yine hemen dibinden değil bir ve veya ikinci sık iğnesi tepesi, ikinci veya pardon üçüncü sık iğnesi tepesinden ipimizi sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.